Evet, şu şekilde bir soru var. Tekfir dinin aslı mıdır, vacibi midir? Bu mesele insanların arasına atılmış farklı bir gündem. Asıl da olsa, vacip de olsa sonuç itibariyle fark eden bir şey yoktur. Eğer biz o asıl veya vacip kelimesinin içerisine şeriatın istemiş olduğu tekfir dahil ediliyorsa bunda bir sorun yoktur. Yani şu şekilde, tekfirsiz tevhidin olmayacağına bir insan inanıyorsa, isterse bu tekfir dinin aslıdır desin, isterse vacibidir desin. Çünkü bir kimsenin küfrü reddetmeden, kafiri tekfir etmeden tevhide girmesi, Allah Azze ve Celle'ye iman etmesi mümkün değildir. Çünkü Allah Azze ve Celle femen yekfur bit-tağuti yu'min billah. Kim tağutu tekfir eder ve Allah'a iman ederse fakat istemseke bil urvetil vuthqa, sapasağlam kopmayan bir kulpa sarılmış olur. Tabi bu meselede asıl olan Mümtehine suresindeki bildiğimiz tekfir ayeti kerimesi ki şöyle buyuruyor Rabbimiz: "Kad kânet lekum usvetun hasenetun fi İbrahim vellezîne ma'ah." Şüphesiz ki İbrahim ve beraberinde olanlarla size güzel bir örnek vardır. İz kâlu li kavmihim, hani onlar kavimlerine dediler ki inna bura'a'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah, biz sizden ve sizin Allah'tan başka ibadet ettiklerinizden beriyiz. Keferna bikum, biz sizi tekfir ettik. Şimdi İbrahim Aleyhisselam İmamul Muvahhidindir. Yani muvahhidlerin imamıdır, önderidir. Bu nasıl insanları tevhide davet etmiş? Müşrikleri, kafirleri tekfir ederek. İnna bura'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah. İslam'da vela ve bera demiş olduğumuz meselede bunun içerisine girer. Beraat etmen gerekir ki bu da nedir? Tekfirin olmazsa olmazıdır. Yani sen kafirden beraat edeceksin, kafiri tekfir edeceksin. Mesela Allah Azze ve Celle buyuruyor: İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme halidîne fîhâ. Ehli kitaptan kafir olanlar ve müşrikler ebedi cehennemdedirler. Lekad keferellezîne kâlu innallâhu vel mesîhu ibn Meryem. Allah Meryem oğlu İsa'dır diyenler muhakkak ki kafir olmuşlardır. Demek ki Allah Azze ve Celle bize Kur'an-ı Kerim'de kafirlerden bahsediyor. Ve izkâle İbrahimu li ebîhi ve kavmihi inneni barâ'un mimma ta'budun.
İbrahim ve kavmi İzkal İbrahim ebihi ve kavmihi. İbrahim Aleyhisselam babasına ve kavmine dedi ki ben sizin ibadet ettiklerinizin hepsinden biriyim. İllellezî fatarani, sadece beni yaratandan beri değilim. Fe innehu sehdin, muhakkak ki o Allah Azze ve Celle bana hidayet verecektir. Demiş olduğum gibi kişinin içerisinde yerleştirmiş olduğu anlam önemlidir. Mesela tekfir dinin aslı değil vacibidir dediğinde bir insan şunu kastediyorsa, yani bir kişi tekfir etmeden de Müslüman olabilir düşüncesini ortaya atmak istiyorsa böyle bir söz doğru değildir. Bu anlamdaki vacibe katılmıyoruz. Ama vacip dediğinde adam şunu diyorsa, bir insan muvahhid olabilmesi için kafirleri tekfir etmesi gerekir ki onlardan beri olsun, onlara buğz etsin, ta ki müminleri kardeş bilsin, onları sevsin ve dostluğunu onlara yapsın. Evet, yani bu dediğimiz gibi insanın içeriğine neyi girdirdiğine, neyi doldurduğuna bağlıdır. Bundan dolayı kişi dinin aslıdır ve vacibidir demesi arasında fark yoktur. Mesela diyelim ki hariciyelerin özelliği ne? Günahtan dolayı tekfir etmesi. Mürciyelerin özelliği de nedir? Bir kişi ne kadar günah işlerse işlesin o Müslüman olarak kalacağını iddia etmesidir. Şimdi hariciyelerin özelliği ne? İfrata kaçmış olmalarıdır. Mürciyelerin özelliği de nedir? Tefrite düşmeleridir. Şimdi biz ne yapıyoruz ehli sünnet olarak? İkisinin ortasındayız. Ne günahlar insanı kafir yapar diyoruz hariciler gibi, ne de hiçbir günah insanı kafir yapmaz demiyoruz mürciyeler gibi. Kimi günahlar vardır ki nedir? İşlemiş olduğun günah sebebiyle kafir olursun. Mesela Allah Azze ve Celle'nin ayetiyle alay etmek, peygamberle alay etmek, sahabenin genelini küçümsemek, tahkir etmek insan nedir? Kafir yapan amellerdendir. Şimdi biz böyle dediğimiz zaman ne oluyor? Bir nebze haricilerin söylemiş olduğu gibi söylemiş olduk. Ama şimdi ne diyeceğiz? Günahlar, bazı günahlar vardır veyahut da çoğunluktaki günah insanı kafir yapmaz. Bu sözümüzde de mürciyeler gibi söylemiş olduk, değil mi? Ancak ehli sünnet nedir? Ne der? Kimi günahlar vardır insanı kafir yapar, kimi günahlar da insanı kafir yapmaz. Ancak günahlar nedir? Küfrün postacısıdır. Demin demiş olduğumuz gibi içerik önemlidir. Mesela ehli sünnette genelde ne vardır? Günahkar bir insan tekfir edilmez inancı vardır.
Şöyle bir deyim yaygındır. La nukeffiru ahaden min ehlil kıbleti bi zembin ma lem yestahilluhu. Ehli kıbleden olan bir kişi işlemiş olduğu bir günahı helal saymadığı sürece biz onu tekfir etmeyiz diye bir düşünce vardır ve böyle bir akide oturmuştur. Evet, yani bir kişi işlemiş olduğu günahı helal saymadığı sürece tekfir edilmez. Ama tüm günahlar için mi böyle? Hayır. İnsan işlemiş olduğu bazı günahlar var. Adam onu helal saysa da saymasa da bundan dolayı küfre girmiş olur. Bir insan Allah Azze ve Celle'den başkasına dua ederse bu adam kafirdir. Hükmü Allah'tan başkasına verecek olursa, hükmü Allah'tan başkasından talep edecek olursa bu adam bunu helal saysa da saymasa da kafir olmuştur. Çünkü Allah Azze ve Celle bunu Kur'an-ı Kerim'de mutlak olarak belirtmiş. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur. Elem tara ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablike yuridune en yetehakamu ila tağut ve kad umiru en yekfuru bih ve yuridu şeytanu en yudillahum dalalen ba'ida. Nisa 60. Onlar sana ve senden önce indirilenlere iman ettiğini zanneden o insanları görmedin mi? Onlar tağuta muhakeme olmak isterler. Halbuki onlar nedir? Tağutu tekfir etmekle emrolundular. Nisa 65'te ne buyuruyor? Fela ve rabbike la yu'minune. Hayır, asla onlar iman etmiş olamazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Kendi aralarında tartışmış olduğu meselelerde seni hakem tayin etmedikleri sürece onlar iman etmiş olamazlar. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Sonra vermiş olduğun hükümde de içlerinde de bir sıkıntı duymayacaklar. وَيُسَلِّمُوا teslima. Mutlak olarak bir teslimiyette teslim olmadıkça bunlar iman etmiş olamazlar. Dolayısıyla bir insan ibadeti Allah Azze ve Celle'den başkasına yaptığında adam onu helal saysa da saymasa da böyle bir ibadet meşrudur dese de demese de adam ibadeti Allah'tan başkasına sarf ederse bu adam kafir olmuş olur. Demek ki bazı günahlar var ki kişi onu helal saysa da saymasa da onu işlemiş olmasıyla birlikte kişi kafir olmuş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabenin hepsi Mekke müşriklerinin kafir olduğuna itikad etti ve o şekilde de kendileri iman ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem annesinin ve babasının cehennemde olduğunu bildirmiş. Sahabe gelip babasının nerede olduğunu sormuş. Atalarının nerelerde olduğunu sormuşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların kafirler olduğunu, onların cehennemlik olduğunu söylemiştir. Dolayısıyla onlar nezdinde bu oturdu ve ondan sonra içlerinde tevhid gerçekleşmiş oldu. Yani tekfir olmadan bu iş gerçekleşmedi. İlla ki tekfir olması gerekir. İstersen buna aslıdır de, istersen bu dinin vacibidir de fark eden bir şey yoktur.
Demin başta söylemiş olduğum gibi vaciptir diğer insanların gayesi, vaciptir aslı değildir diyen insanların amacı eğer işte biz müşrikleri tekfir etmeden de Müslüman oluruz derlerse kesinlikle bu insanlar Müslüman olamazlar. Çünkü la ilahenin zımnında da ne vardır? İnkarla meseleye başlıyorsun. Femen yekfur bit tağuti. Kim tağutu inkar edecek olursa. Men kâle la ilahe illallah ve kefara bima yu'bedu min dunillah. Kim la ilahe illallah derse ve Allah'tan başka ibadet edilenleri de tekfir edecek olursa. Harume maluhu ve demuhu ve hisabuhu alallah. Onun kanı, malı haramdır, dokunulmazdır. O artık yani Müslümandır. Ve hisabuhu alallah. Onun hesabı, diğer noktalardaki hesabı Allah Azze ve Celle kalmıştır. Demek ki tekfirin olması şarttır. İsterseniz dediğimiz gibi buna aslı deyin, isterseniz vacibi deyin. Asıl olan illettir. Yani senin bunun içerisine yerleştirmiş olduğun anlamdır. Kişi vacip dediğinde de asıl dediğinde de bir kişi tekfir etmeden, kafirleri tekfir etmeden Müslüman olamaz diye itikat ediyorsa varsın isterse tekfir dinin aslıdır desin, varsın isterse tekfir dinin vacibidir desin. Rabbim Azze ve Celle <clears throat> razı olduğu bir şekilde anlayabilmeyi, kavrayabilmeyi ve onu içimize sindirip o şekilde de iman etmeyi nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.